Evet, sonunda Final Fantasy 12'ye başladık. Gerçekten sevdiğim bir oyun. Evet, şöyle bir göz atalım etrafa. Hyena. Daha çok oyunun başladı şu anda. Final Fantasy 12 güzel bir oyun. Yani hem hikayesi hem de oynanış şekliyle gerçekten bayağı bir sarıyor. Bosslar var. Aynı zamanda yani oyunda savaşçı vesaire büyücü sınıfları var. İşte meslek sistemi gerçekten iyi. Şuradan onları da gösterebiliriz. Görüyorsunuz burada. Mesela Knight'a göre, şövalye sınıfına göre ekipman sistemi. Burada White Mage, beyaz büyücüye göre ekipman, skill sistemi, yetenekler vesaire. Bakın burada görüyorsunuz. Black Magic, White Magic, Techniques. Güzel zaten oyuna sonradan silahçı da katılıyor. Balthier katılınca oyun daha da güzelleşiyor zaten. Captain Basch katılıyor. Kraliyet savaşları falan bayağı bir oluyor. Güzel bir oyun açıdan. Şuradan map haritaya göre de zaten.